Geçmiş olsun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Fuat Arda Sigortacılık, Fuat Cüneydoğlu, Reyhanlıyız biz. Reyhan'dan geldik.
Nasıl geçti orada süreç, nasıl ilerliyor şu anda?
Ya Reyhan'la fazla bir sıkıntımız olmadı. Fay hattı üzerimizden geçmediği için bizde ufak tefek hasarlar oldu. Ama Antakya'da yakınlarımız, arkadaşlarımız, sigortacı arkadaşlarımız çoğu da vefat etti. O, o açıdan çok üzgünüz. Antakya'da yine evim var. Yerle bir olmuş. Kiracım çok şükür sağ salim çıkmış. O şekilde.
Tekrar geçmiş olsun. Bugün bir toplantı yaptık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, size evet bir sorayım.
Hoş geldiniz.
Nasıl geçti sizin için toplantı?
Toplantı verimli geçti. Sormamız gereken soruları e, genel müdürlerimize söyledik. Onlar da bize yardımcı oldular sağ olsun, aydınlattılar bizi. E, verimli geçtiğine inanıyorum. Daha iyi olacak inşallah.
Siz de Reyhanlı'dan mı?
Evet, ben de Reyhanlı acentesiyim.
Ee, merkez ve diğer ilçelere siz daha çok yardım ettiniz diye düşünüyorum. Ayakta kaldı en azından senin, değil mi?
Evet.
E, tabii Reyhanlı misafirperverliğini yaptı tabii ki.
Meslektaşlarınızla değil mi?
Gelen arkadaşlarımıza çoğunu bilgisayar gelip yüklediler, uzaktan bağlandılar. Ben de iki, iki katlı bir yerim vardı. Dedim isterseniz üst kata gelip çalışabilirsiniz. Bilgisayarda kurdular. Zaten herkes bir yerde olduğu için uzaktan bağlanıp çalışıyor.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.